Hızır. Her şey senin dediğin gibi oldu. İshaklı adamlarla beraber Sezai'yi aldılar.
İshak ne alaka?
Hızır Reis İshak'ı bizimle hareket etmesi için ikna etti. İshak da jest olarak tipi A'nın katlinden sorumlu Sezai'yi ele geçirdi.
Sezai'den dolayı bir itibar kaybı söz konusuydu. Bu hatayı telafi etme fırsatı veren Hızır Reis'e hepinizin huzurunda teşekkür ederim.
Arabada öyle demedin ama. Ben yem yapılacak adam mıyım? Ya İshaklar geç kalırsa, ya Sezai bize sıkarsa diye söylenip duruyordun.
Haksız mı konuşuyordum ha? Ya Sezai bize sıksaydı? Yani ölmek mesele değil. Ama onun gibi ciğersiz biri tarafından öldürülmek mesele. Yani ben ondan sebep söyleniyordum.
O Sezai denen hain it nerede?
Ya ben burada itibarımız diyorum. Sen bir itin peşine düşüyorsun.
Şimdi it diyorsun. Daha önceden ciğerim diyordun.
Ula Haşmet, sen sanki bu hayatta hiç hata etmedin ha?
Ettim. Ama senin kadar değil.
Daha benim yaşıma gelene kadar çok hata edersin Haşmet. Ben bugün buraya ölümüm oylansın diye geliyordum. Hah, Hızır Reis'in yüzü buradadır. Sağ olsun sonra o işi yolda halletti.
Evet abi. Madem planlar yapmışsın ve herkes de bu sonuçlardan memnun. Ben de söyleyeceklerimi söyleyeyim, sonra müsaadenizi isteyeyim.
Müsaade derken kanka?
Ben artık bu masanın lideri olarak burada oturmamın doğru olmadığını düşünüyorum.
Kim diyor bunu?
Ben diyorum Tufan abi.
Hepimiz senden memnunuz liderim.
Sağ ol. Sağ ol da ben lideri olarak oturduğum bir masada hakarete ya da saldırıya uğrarsam eğer buna cevap vermem icap eder.
Ne icap ediyse yap İlyas. Arkandayız.
Heh. Ben de tam olarak arkandayım İlyas. Senin itibarını zedeleyen birisinin ölümünü oylayacaksan peşin peşin reyim senindir.
Ya bu kadar düşman var. Etrafımız dört koldan sarılmış. Birbirimize kenetlenmek varken niye böyle bir şey yapalım?
Biz seninle sonra konuşacağız. Sen bu masanın gündemi değilsin. Sen benim gündemimsin artık.
Evet. Aslında masanın asıl gündemi, asıl konusu ve benim toplantıya katılma nedenim Haşmet ve İlyas arasındaki tatsız hadise.
O konu bu masanın konusu değil Hızır.
Neye göre değil Haşmet? Herkes hata yapar. Sonra farkına varır, telafi eder, sarılır, öpüşür, barışır. Aksi takdirde hata üstüne hata yaparsın ve bu tamamen masanın konusu haline gelir.
Haşmet abi, buradaki herkes senin bir yanlış anlamayla çok büyük bir hata yaptığın konusunda hemfikir. Sen her ne kadar buna aile meselesi desen de masanın liderine herhangi bir sebeple saldıramazsın.
Kim diyor bunu?
Ben diyorum abi.
Bence herkes değil Haşmet. İstersen soralım kardeşine. Abim haklı derse ben susarım.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, konu bir aile meselesinden bu hale geldi. Bu hale gelmesinde bence açıkçası <clears throat> ben abimi haklı bulmuyorum. Niye diye soracak olursanız malum. Tipi abi, Allah rahmet etsin, öldü.
Ablası yengem. Yani abimin eşi. Bugün evden çıkarken tipinin vekili İlyas'tır. Maddi manevi bütün söz hakkı ona geçmiştir dedi. Kusura bakma abi. Senin olduğun yerde eşin bile İlyas'ı vekil tayin ediyorsa demek ki o da seni haksız görüyor. Mesele aile meselesi de olsa, masanın meselesi de olsa sen haksızsın.
Evet, Emine abla sağ olsun beni öz kardeşi yerine koymuş. Tipi abinin varisi ve vekili tayin etmiş. Ben de tabii ki şeref duyarım deyip bunu kabul ettim. Ama ben bu masada bu haksızlıkla oturan kişiyi bu kadar insanın oyuyla infaz ederim. O yüzden abi sen de müsaade edersen eğer ben bu oya sunma hakkımdan vazgeçiyorum ve liderliğimi sana iade ediyorum.
İlyas, biri gidecekse ben giderim. Kimse benden özür beklemesin. Ben bir kusur işlemedim. İstenmediğim yerde de durmam.
Otur yerine Haşmet. Masada senin gitmenle ilgili oylama yapılmıyor. İlyas kendisine verilen bir emaneti şahsi kullanmayıp devrediyor. Ondan özür dilemesen de bir teşekkür borçlusun.
Hazır.
Abi ben daha fazla toplantıda kalamayacağım. Müsaadenizle benim önceden verilmiş bir sözüm var, çıkmam lazım.
Ne demek sözün var? Kime sözün var?
Dedim ya, benim daha önce verilmiş bir sözüm var abi.
Pınar'la buluşacak ha Yaman.
İlyas, sen ne yapmaya çalışıyorsun? Madem artık masanın da lideri değilsin, yaptığın hatada ısrar ederek ne demeye çalışıyorsun bana? Gel beni öldür mü diyorsun, ha?
Gel beni bir öldür ya. Hadi seni göreyim. Gel.
Abi. Abi bir dur.
İyi akşamlar. Hızır Reis. Lütfen affedin beni. Bununla ilgili bir yanlışlık oldu. Benim tipi abinin ölümüyle ilgili hiçbir alakam yok. Ne isterseniz yaparım. Radolarla, volkanlarla ilgili tüm bilgileri konuşmaya hazırım.
Konuşmaya mı hasretisin? Öyle değil mi İshak?